Merhaba, bugün sizlere bütünsel sağlığın cildimize olan etkileri, iyi yaşanma, güzellik yolculuğunun yönetimi hakkında önemli ipuçlarını kariyerimdeki birikimim, kanıta dayalı bilgilerim ve deneyimlerimle paylaştığım Cildime Neler Oluyor kitabımdan bazı cilt yaşlanması ile ilgili alıntılar yapmak istiyorum. Öncelikle neden yaşlanıyoruz? Yaşlanma sadece doğal bir süreç, kronolojik bir olay mı? Yıllar sadece yaşımızı mı sayıyor? Pastamızın üzerindeki mum sayısı mı? Hepimizin içinde bir biyolojik saat var. Bu biyolojik saatin hızlı ya da yavaş ilerlemesinin sebebi nedir? Ekspozom nedir? Zorunlu gizli maruziyet ya da kendi ellerimizle maruz kalma nedir? Geleceğimizi sadece genomumuz, genetik mirasımız değil, seçimlerimiz belirliyor. Yaşlanma kaçınılmaz, biyolojik, kronolojik ve sosyal yönleriyle karmaşık bir süreçtir. Kronolojik yaşlanma zamana bağlı süreç, engellenemez, takvim yaşımızı gösterir. Biyolojik yaşlanma ise doğumla birlikte başlar, hücrelerden organlara kadar tüm yapılarda fonksiyonun giderek azalması, yavaşlaması ile seyreden içsel bir süreçtir. Basit yaşam tarzı değişiklikleriyle hücresel yaşlanma yani biyolojik yaşlanma süreci önemli ölçüde yavaşlatılabilir. Hepimizin atalarımızdan, anneannelerimizden gelen belli bir genetik programı, genomu vardır. Ancak cildimizin geleceğinde, yaşlanmasında bu genetik şifrenin etkisi sadece ve sadece yüzde yirmidir. Daha sonra çevreden gizli ya da aleni kendi ellerimizle maruz kaldığımız toksinler, yaşam şeklimiz, beslenmemiz, yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, uykumuz, aldığımız nefes ve daha pek çok faktör cildimizi etkiler. Bu faktörlerin tamamı bizim ekspozomumuzu oluşturur ve yaşlanmamızı yüzde seksen etkiler. Doğum öncesi dönemden itibaren yaşam boyu maruz kalınan yaşam şekli ve çevresel faktörlerin tamamını bu ekspozomumuz kapsar. Konu çok uzun ve ayrıntılı. Cilt yaşlanması ve ekspozom yani yaşam şekli ve çevresel faktörleri sıralamak gerekirse birinci sırada ultraviyole radyasyonu, güneş, ikinci sırada sigara ve üçüncüsü stres.
Daha sonra beslenme düzensizliği, özellikle şeker, unlu gıdalar, hava kirliliği, hava şartları, sıcaklık, uyku düzensizliği ve kozmetik ürünler gelir. Özetle yaşlanma aslında içten gelişmesine karşı biz en erken ve en belirgin belirtilerini cildimizde görüyoruz. İnsan yaşam biçimini, yaşantımızı, verdiğimiz zararları bir kıyafet gibi üzerimize giyiyoruz. Yaşam şeklimizde yapacağımız ufak ama akıllı değişimlerle, seçimlerle yaşlanma hızımızı, biyolojik saatimizi yavaşlatabiliriz. Genetik ve çevresel risklerimizin farkında olarak yaşam tarzımızı estetik işlemlerin yardım eliyle birleştirmek yıllara meydan okumanın altın standardı. Bu kitapta özetlediğim sağlıklı yaşam sistemini yaşamınıza adapte edebilirsiniz. Önerilerimi, kanıtları değerlendirin. Sonra kendi araştırmanızı yapın. Doktorunuza danışın ve kararınızı bağımsız olarak oluşturun. Bunları zor formüller gibi değil, basit tercihler gibi algılayın. Sağlığınız da, yaşamınız da sizin. Bu kitap size iyi gelecek, sağlık getirecek. Sağlıklı günler diliyorum.